Oyun Fatih kanallarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. 4 saattir kavganın sonunda şu anda videoya girebildik. Arkada Discord'da şu an olaylar olaylar dönüyor. Neyse birazdan barışırız. Arkadaşlar ne yaptınız? İyisiniz inşallahurrahman. Allemel Kur'an, halakal
Çok iyiyiz abi.
Elhamdülillah, estağfurullah.
insan.
Ya.
Arkadaşlar bu arada bugün sınavdan çıkmışsınız. Artık sınav mı size, siz mi sınava bilemiyorum ama Rabbim Teala inşallah güzel günler nasip etsin, güzel puanlar nasip etsin bütün herkese. Kurtuldunuz abi. Gelin Fortnite oynayın o yüzden. Doğum günümde yayındayım bu arada YouTube'da arkadaşlar. Bütün hediyelerinizi bekliyorum. Kek, limonata, ananıza babanıza ne yaptırıyorsanız.
Emo Arkan.
Hocam ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir şey yedik kafamız biz değil mi?
One dead, dead, dead.
Köpek attılar abi bizim kafamıza.
One more.
Ben attım onu, ben attım.
Öldü.
Ha sen mi attın?
Headshot to what? Abi oyun niye soruyor bu kadar, ben anlamadım ya.
Ben çok iyi oynuyorum çünkü.
Abicim eyvallah, adamsın, kralsın. Arkadaşlar 30'una girdim.
Bir tane daha var bende.
Emir 30 yaşında oldum lan. Ne ara geçti vakit ya.
Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun.
Vallahi Robot VC canavarda 18 yaşındaydım ben.
Harbiden ya.
Vay anasını.
Şunu aldık. 4 6. Abi ne yapacağız şimdi? Bitti mi kanka burası?
Adam var, yok var da.
Hayır düşmanlar hala daha yaşıyor.
Tamam.
Bak abi işaretledik.
Bir tane adam var. Yalnız ben... Öldü. Az daha ölüyordum lan.
Nice. Direkt mi?
Ne direkt öldü. Bitti burası kanka. Fix the game. Aybo senin oldu staj? Okul bitti mi?
20'sinde.
Bir tane daha bende, bende, bende.
Karne alınıyor mu Aybo? Karne veriyorlar mı artık? Fiziki veriliyor mu?
Abi veriyorlar da ben almaya gider miyim bilmiyorum ya.
E-Devlet'ten çıkmıyor mu e-okul falan?
Çıkılıyor.
Ha, öyle mi oluyormuş? Vur kanka.
Aynen öyle
Aynen çıkılıyor ya.
Helalsin.
oluyor ya, gerek yok gitmeye boşuna.
One down. Abi bir tane pompaladım.
Bu arada bende bir tane daha adam var.
Aynen hiç gerek.
Tamam vuralım abi. Yapıştır kanka.
Düşman önümde. 17 vurdum.
Öldü.
Tamam. Bir tane araba bulsanıza kanka, gidelim. Madalyona doğru gidelim, gelin. Tamam şunu aldık. Okey. Emir sen alıyor musun üniversitede karne?
Yok abi, inşallah biterse belki bir şeyler verirler diploma falan.
<laughs> Ne diyor lan bu? <laughs>
<laughs>
Neyse gidelim. Arkadaşlar ulan Akanzi be. 20 Haziran'a özel belki içerik mağazasına kostümüm gelir be. Hadi bas hocam. Hocam benim işaret attığım yere doğru sür. Önümüze çıkanları da vuralım.
Abi beni unuttunuz.
Hocam yedek bir araba alalım.
Yok unutmadım, bilerek bıraktım ya.
Evet, beni unuttular.
Abi Emir'in arabasına
<chuckles>
Oğlum unutmadım, bilerek bıraktım.
binmeyelim. Çok troll ya. Hocam gel.
Abi bak şimdi bak. Bindi tamam mı? Bak gidiyoruz, normal gidiyorum. Hiçbir sorunum yok.
Tamam.
Bu salak düşecek şimdi üstümden.
<laughs>
<laughs>
Bu arada bir şey diyeceğim. 20 Haziran'da Mountain Blade'in şeyi geliyor ha, DLC'si.
Nereye gidiyoruz? İşaret yok.
Adam adam adam. Şurada.
Düşman.
Şimdi DLC'si mi?
Bas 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 bas.
17.
Vur.
Beyaz.
50. 50.
Havada dead. İyi mi kes? Gel lan buraya.
Düşmanlar tarafından ateş altındayım, bilginiz olsun.
Bunlar hep görev yapıyor. Bunlar hep görevci. Yürü. Düşmanın düşmanı.
Ben bir yerden ateş yedim.
Biz nereye gideceğiz abi? İşareti yok.
Baba şuraya bak. İblisin kalesi. Mor. Ha 1800 metre. Madalyoncuyu vuralım bence. Direkt madalyonu alalım.
Eskiden benzin sanki daha çok bitiyordu. Benzinin bitme şeyini mi azaltmışlar?
Abi birazcık boosted geldi.
Düşman kaldırıyorlar.
Aa düşman kaldırdı ama nereden?
Düşman bizim düşmanımız düşmanımızın da dostu.
Abi tamam. Nerede düşmanımın düşmanı?
Gittiğim yerde abi.
Tam olarak şurada abi.
Tamam gidelim. Adamlar burada abi. Devam. Direkt inelim tamam mı? Bu it atın. İn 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 atı burada.
Kaldırmışlar. Nerede düşman?
Burada.
Ölüyorum, öldüm. Arka.
Şu. Bir canı var.
Beyaz 45 45
Bunlar iyi takım, iyi takım.
50 vurdum. 50 vurdum arkaya.
45 45. Düşmanlar tarafından öldürülüyorum abi şu an. Bir saniye. Adamın yeri gözüktü. Adamın yerini gösterdim. O da benim yerimi gösterdi.
Fatih abi yalnız bıraktık.
Adam aşağıda cam bastı. Adam cam basıyor önümde.
Bana giriyorlar şu an. Hepsi bende.
Emre zırhın var mı? Zırhım yok benim.
Candayım. Yok. Yok benim de yok.
Candayım. Zırh veririm lan, gelin lan.
Geliyorum.
Şurayı kır.
Şurayı kırsan abi ya.
Al al al.
Düşman geldi.
Headshot.
Düştü.
Bende bir tanesi. Bende bir tanesi.
Tamam işaretledim, dikkat et tamam.
Öldü öldü öldü.
Nice var.
Nice.
Başka nerede var?
Tamam.
Bilmiyorum. Bu direkt ölmedi.
Zırhlarınızı burayı içeride.
Ben öldürdüm.
Temizleyeceğiz burayı. Temizleyeceğiz. Ben açsana şurayı. Binayı aç. Binayı aç Ayberk.
Nereye abi?
Göz at.
Binayı?
Binayı aç. O şeyi aç. Skill'i at.
Ha tamam.
Diğeri de benim burada.
3 saniye var.
Burada bak burada.
3 saniyesi var.
Attım attım.
Gördüm.
Beyaz. 46 vurdum.
Beyaz.
10 vurdum uçurdum. Uçurdum.
Canı beyaz.
25.
Direkt vurun yoksa kaldırır adamını altından.
Kaldıramaz abi.
Kaldıramazsan kaldırırlar günüm.
Geçiyor.
Gördük adamı. Bas.
Öldü.
Bu göz çok güzel bir şey. Bitti mi kanka? Bu arada iyi bir takım vurduk ha.
Yes.
Fark ettiyseniz.
Aynen.
Ha, ileride.
Tamam gelin abi. Arabayı alalım gidelim bence bu yerlerden.
Hı hı.
Madalyonu almışlar. Arabamız orada mıydı arkadaşlar?
Aynen.
Tamam.
Burada abi şey var.
Geliyorum. Arkadaşlar bu arada teori anlamında İblis'in kalesindeki Daigo bütün kıta sahanlığı alacak. Yani bütün her yeri arkadaşlar ele geçirecek. Yani şu anda Star Wars'tan kalan yerler, yeni gelmesi gereken yerler. Hocam beni bir alaydım be. Hocam adaya sür, pusu taktiği yapacağız. Şu adaya sür. Sol çıkan. Çimin içine pusacağız, gelen takımı vuracağız. Çok sarıyor öyle yapınca. Evet arkadaşlar burada bekliyoruz, tamam mı? Sessiz ve derine dalacağız.
Fightlıyor fightlıyor fightlıyor.
Tamam fightlasın, dur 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 dur. Sıkma hocam.
Yanlış mı gördüm?
O birini gördü. Yukarıda biri uçuyorsa ona da vurabiliyor.
Ya farklı da.
Bence full bekleyin kanka. Bak şeyimiz de var.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kime sıktı? Oğlum Zülfü sen bir sakin ol oğlum.
Burası kırmızı oldu. Ha, burası kırmızı oldu yerler.
Tamam ben attım onu ben.
<laughs>
Az bekleyelim.
Ha, oha o ne?
Az bir 3 dakika bekleyelim. Gelmezlerse biz dalacağız. Oğlum bu ne lan? Terbiyesizler videoya bakışlarını dönmüşler. <laughs> Arkadaşlar adam geldi. Dans etme, dans etme. Bekle. 3 kişi mi?
Sıkayım abi vururum.
3 kişi mi? Hayır abi. Hayır abi.
Havamızı tepemizdeki kedi.
Hayır abi.
Düşman mı geldi yanımıza?
Dur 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 dur. Hayır şey sıkıyor. AWP sıkıyor. Tamam bekle. Canını yarı indirsin abi.
Bak abi yanımızda düşman.
Üstümüze bak. Üstümüzdeki boss'a bak.
<laughs>
<laughs> O da bizden.
Oha.
Oha.
Oy.
Vay be.
O ne lan?
Aa balık gibi.
Çok güzel çar. Tamam tamam bekleyin bekleyin bekleyin.
O düşman ha, çifte bela.
Bekleyin bekleyin. Bu Gaygalatan...
NPC o şey. Boss.
O 3 kişiler bayağı hızlı indiriyorlar. Bekleyin.
Vur vur vururuz vururuz açıkta.
Bekle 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 bekle. 3 2 1.
Hayır.
50.
54. One tap atıyorum vandal gibi. Canı bir, canı bir, canı bir.
Onun canı bir işte Ayberk.
Öldü bu.
Helal. Tamam. Dalın.
Diğerleri nerede? Tek başına mıydı?
Yerler tek kişiymiş. Tamam vuralım. Boss'u vurun. Boss'u vurun. Vur vur vur. Hızlı iniyor lan. Biri vurdu bana.
Demek ki aynen tek kişiymiş.
Bir daha.
Bana geliyor.
Bir daha. Tamam.
Öldürdüm.
Alın madalyonu.
Aa ölmedi, kaçtı. Ha öldü.
Öldü havada. Tamam. Adam tek başına geldi lan buraya arkadaşlar. Kanka al madalyonu oynayın siz. Ayberk sıkıntı yok. Siz de bir görün.
Ne işe yarıyor ki bunun madalya?
Söyle ya.
Can mı hareket hızı mı ne veriyordu? Bir şey veriyordu.
Ha buradaymış.
Al abi sen Zülfü sen oyna, sıkıntı yok. Tamam. Şunu alalım.
Ne işe yarıyormuş? Daha uzağa, daha hızlı ve daha yüksek zıplıyormuş.
Aynen aynen. Abi şurada fighter. Abi buradan vururuz ha. Adam mı o?
Fight işaretler misiniz? Gördüm.
Şurada bak.
Adam şurada.
Hocam şimdi az bekleyelim bir dakika. Hocam tepesine atlayalım bence.
Düştü adam.
Tamam vur.
50. Öldü öldü
Bence atla.
Beyaz.
öldü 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 bir öldü bir.
Helal helal. Atla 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 atla. Direkt atla kanka.
Şurada da var.
30.
Ne sardı be.
O da öldü.
Atla yapıştır.
55 o da. O da 100 110.
Bot bunlar bot.
30.
Vur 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 vur.
55 daha.
Öldü.
Uf uzaktan vuruyorum. Çok iyi silah bu.
Tamam helal. Gerçek oyuncuları indirdik zaten ya. Bence iki takım kaldı sadece. Vur abi. Nice bro.
Boss'un silahı ne kadar güçlü lan.
Ne oluyor lan?
Abi düşman sıkıyor sana.
Tamam. Boss'un silahı güçlü aynen. O şey vermiyor muydu boss'un silahı?
Ne abi?
Havada asılı kalınan silah mı veriyordu?
Yok sniper veriyor.
Ha o tek tek sıkan. O bayağı iyi hocam. Sıfır inşaatı zaten direkt main.
Abi gelin Superman attım.
Nereye?
Buna şey alın. Space alın.
Ne işe yarıyor bu? Ne yapıyor?
Space'e bas iki kere.
Dash alıyorsun.
Oha ha şey dash veriyormuş.
Güzel ya dash. 3 tane atabiliyorsun ama. Solda adam olabilir. Tamam adam yok. Hocam bu arada araba. Hah var arabamız tamam. Direkt arabaya atlayalım ya. Alalım abi gel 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 gel.
Tankımız öldü herhalde.
Rank alalım. Aç abi. Oo bak sarısı çıktı. Oo şunu alırım. Tamam güzel.
Ben de bunun şeyi de var.
Güzel seç. Gel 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 gel. Arabaya atlayın arabaya atlayın arabaya atlayın. Diyarbakır Diyarbakır Diyarbakır. Bas Diyarbakır'a. Chat izleyin şimdi canım. İzliyor musun yavrucuğum? Bir beğeni atarsan da sevinirim. Gel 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 gel. Abi arkaladım sülalesini arkaladım.
Gidiyoruz. Emir atla, Emir atla, Emir atla. Pardon Emir, yanlışlıkla CTRL'ye bastım. Abi geldik dayan.
Abi Ayberk kaza yaptı, biz biraz geç geliyoruz.
Biz yokmuş gibi oyna abi sen.
23 öldü.
Geldik abi.
Nice. Güzel boost.
Abi düşman arkadan sıkıyor sana.
Güzel boost. Güzel boost. Nice.
Öldü tamam.
Nice bro.
Helal çok öldüler.
Bir daha ölüyorum.
Şuradan ayak izleri geliyor ama. Oha düşman nereden sıkıyor?
Şurada şurada.
Alan açıyorum.
Öldü, öldürdüm. Of çok iyi silah lan.
Açtım abi.
Tam adam gözükmüyor. Gel abi gel.
Yok, bitti bitti.
Third party'ye geldi onlar.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam nice.
Uzaktaydı.
Nice bro. Direkt gel
Abi
Kaç kill var lan?
kanks.
Ben 6 kill almışım.
bana bakın.
Oo şey çıktı.
Neredesin lan?
Ne var sende? Arkadaşlar burada John Wick filmine gittim.
Havaya bak.
Kesinlikle gidin, çok güzel.
Oha nasıl çıktın?
John Wick filmi efsane.
Bak var.
İzleyenler beğeni çeksin. Attım rift'i, gel abi.
Nasıl bak nasıl yaptın?
Bak.
Ne bak yaptın?
Timing hazırlaman gerek. Yusuf attı dün.
Ha biliyorum biliyorum. Uçuyorsun değil mi şeyle? Eldivenle.
Aynen.
Adam var adam var, geliyor musun?
Geliyoruz.
Büyük fight var.
Nerede abi adam?
Gel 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 gel. Burada da var, önümde de var.
Geliyorum.
Çabuk abi.
Portal atıp geliyorum abi, bekle. Portal attım.
Arkadaşını kaldırıyor. Öldü. Ölüyorum.
Geldim geldim.
Geldim.
Tek kişi kaldı, tek kişi kaldı, tek kişi. Aa yukarıda. Çakal. Attı bunu, bir tane daha olması var. Tuvalet kağıdı. E-sporcu var. Adamını kaldırıyor. Tuvalet kağıdı.
Kaçtı kaçtı kaçtı, buraya kaçtı.
Vurdum.
23 beyaz diyor.
Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun ha sen? Abi beni kim fırlattı?
Abi ben fırlattım pardon.
Abi yanlışlıkla ben atmış olabilirim.
Abi adam e-sporcu, vurun şunu.
Nerede?
Bu da bende. 20 23 canı öldü.
Nice.
Nice.
Çok iyi bir takım vurduk. 1 OP 200.
Bu adam bir sürü bir şey geldi.
<laughs>
Son saldırı oyuncu işaretlenir. S derecesinde beklenen süresi daha düşüktür.
Nice.
Vay anasını.
Güzel takım indirdik. Aferin. Çocuklar bu arada net win aldık. Geri kalın.
Adam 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 adam.
Nerede?
Burada. Uçurdum onu.
Anlayamadım ki nerede olduğunu.
Abi şurada ilerideydi.
Tepemizde.
Burada da uçurdum onu ben. Şuraya bak.
Gördüm önümde. 42 42.
Bas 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 bas. Ya hep ya hiç. Ya hep ya hiç.
Kaçıyor.
Bir 42 daha.
Nice.
Beyaz o.
Nice. Aferin çocuklar. Bunlar hep third party'ye gelenler. Tamam, etrafımız temiz. Çok arabamız var kanka. Arabaya atla, direkt win aldık zaten.
Arkadan silah sesi geliyor. Buradan silah sesi geliyor.
Gelsin gelsin. Öyle mi? Evet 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 duydum.
Sağda da var. O her yerde silah sesi geliyor.
Arabaya atla, arabaya atla bence. Abi. Uçurmayın şunu. Gel.
Bu sefer ben yapmadım.
Tamam.
Gel abi, kim geliyor?
Ben buradayım.
Gel Zülfü. Nereden duydun kanka silah sesini? Gidelim.
Burada.
Şu önden sıkıyor.
Gir.
İşaretledim yerini.
Gir gir gir.
Öldü.
Tamam aldık. Nice.
Başka yok galiba.
Ya uf çaldım Fatih abi. Başka yok aynen.
Çaldım lan harbiden. Gel kanka. Burayı komple bitirdik ya.
Benim BMW burada kalmış lan, durun bunu alayım.
Tamam onu da al gel. Tamam gidiyoruz. Let's go. Madalyon atla, madalyon atla, madalyon atla.
Tamam.
Gerçek oyuncu bunu. Direkt vurduk bunları, gel. Bunları vurduktan sonra win aldık zaten. Geri kalan bottur. Aa az şeyi düşürdü. Bunlar fight diyor mu? Bu arada high ground alın, direkt girmeyin, bunlar güçlüdür.
Olabilir.
Şurada. Gel gel gel, fight diyor, fight diyor, fight diyor, fight diyor.
Şu ayı alalım mı şu hayı?
Hayır hayır, burası burası burası. Gel buraya gel.
Tamam.
54 beyaz, 54 beyaz.
Tamam. Uzaktan oynayayım bence. Uzaktan oyna, alan gelecek çünkü. Uzaktan oyna aynen.
Bittiğini yıkacak şeyi attım ben.
Bunlar iyi takım. Alan geldi ama ya.
34 daha.
Alan geldi. Tarayın.
34 beyaz, 51 HS.
52.
Bir can.
34.
Emir tarama alsana beyaz.
Ha?
Gitmemiz lazım.
Tarayan şeyini alsana.
Çocuklar gitmemiz lazım.
Araç nasıl atılıyor Berk bilmiyorum.
Ben açam.
Yok ki bende o item.
Düştü biri düştü.
Helal.
50 50 vurdum, 50 vurdum. Beyazlı 50 vurdum.
Aybo alanı unutma. Alan çok uzak Aybo. Alan çok uzak Aybo.
Tamam.
Gitmemiz lazım.
Düşen bitecek şimdi. Düşen bitecek.
Gidiyorum.
Gitmemiz lazım çocuklar. Can item olan yok değil mi?
Yok.
Yok.
Sıçtık.
Ölecek o, ölecek o.
Eyvah. Lan biz ölür müyüz?
Yok biz ölmeyiz de o ölür.
Gel.
Asist aldım.
Ben ölmem, merak etme.
Aferin aferin aferin. Böyle bitmesi. Gel gel gel. Silop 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 silop. Geliyor musunuz?
Geldim sizlere abi, bekleyin. Geldim geldim.
Dur bekle. Aybo. Heh Zülfü.
Abi yanınızdayım.
Koş. Tam buradan hız alacağız. Gelin. Abi böyle bitmesi. Arkamızdan geliyorlar.
Aynen.
Alana girin. Alana girin aldık. Göz attım. Alana gir aldık. Sağa gir bak. Şuradan high ground al.
Tamam.
Bir daha gel. Alan çok uzak. Alan çok uzak. Burada bir yerdeler.
Benim staminam niye dolmuyor ya?
Burada bir yerdeler. Burada bir yerdeler. Çocuklar alan uzak. Unutmayın. Bu arada %100 öldü. Koşun.
Aa, öldü öldü. Öldü adam.
Helal. Alana mı öldü?
Aynen öyle Allah. Aynen Allah öyle.
Evet.
Koç. Aa madalyonu düştü. Çok iyi lan. Aferin.
Bu ne eldiven var burada. Ne eldiveni bu?
Çocuklar basın bu arada.
Eldiven normal.
Çok bekliyorsunuz.
Al.
Mist eldiveni diyor. Bu ne?
Bas bakayım. Double space at bakayım onu.
Şey o şey.
Ha.
Yarasa atıyor. Yarasa gibi bir şey atıyor. Araba buldum, araba buldum, araba buldum, araba buldum.
Buslamıyor mu bu?
Tamam abi.
Yanlış yere gittiniz çocuklar bu arada.
Abi safe'e giriyoruz.
Neyse madalyoncuların işinden de geçtik lan. Helal olsun. Çok iyi oynadınız ya çocuklar. Evet evet gel.
Var.
Hocam bir yerden bizim acil şu an cam bulmamız lazım. Zülfikar seni aldım bro.
Al abi beni.
Aybo aldım.
30, 63, 94 vurdum. Tamam 94 vurdum düşmana.
Gel girelim. 94 vurdun mu?
Aynen şu sağdakine beyaz. Şu önümüze çıkacak direkt.
Sağ derken.
Burada. Binanın içinde bir yerde.
Medkit de var.
Aa medkit var.
Attım şey kör. Adam burada önümde.
Arka arka arka.
Kaçtı ya. Neyse. Adam geldi.
Şu şu şu. Boş.
75 demek çalı.
Beyaz. E-sporcu bu. Vur şunu.
Öldü.
Ha, sen en iyi oyuncusun tamam.
110 vurdum, 110 vurdum. JK 110 vurdum.
O da öldü.
Fine 110 vurdum.
O da öldü.
Medkit çıktı mı?
O da öldü.
Medkit, medkit alabilir miyim? Medkit, medkit, medkit.
Al al.
Alana doğru gidin de abi yavaştan.
Tamam al şeyim var, medkit var. Çocuklar son alan, son alan, son alan. Son alana gerçek oyuncular kaldı. Dikkatli oynayın.
4'e 300 bu arada. Çok sardı be oyun be bu sezon. Gel bro.
Birisi solo adamlardan.
Gel bro. Gel bro. Gel bro. Rahatta kal. Oyun Fatih Team bu oğlum. Tamam go. Son takım vuralım hemen. High ground'da oynayalım bu arada. Ayberk al şunu.
At abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Adamlar burada bir yerde olması lazım.
Aynen pusuyorlar şu an bir yerde.
Nerede bunlar? Kimse yok. Devam. Burada olabilirler. Dikkatli olun. Tamam lan. Burayı aldık kendi.
Canlandırıldı, kaldırdı, adamı kaldırdı.
Vay ay. Aa gördüm gördüm.
Sol alta bakın.
İşaret.
31. Gelin. Tekerleği kırıldı onun.
30 beyaz.
Şu an 5'e de sola da var, sağda da var. Hepsi alan çocuklar, çok güzel yerdeyiz.
Patladı patladı, araba patlasın, araba patladı.
Arabayı patlasınız. Arabanın canı az. Patladı patladı.
62 vurdum. Abi Vandal'la sıkın.
46 vurdum E'si.
Çok şeye gidiyor ya bu silah.
30 79 beyaz. 110.
Öldü. Öldü. Tara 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 tara. <laughs> Çanakkale'yi savunuyoruz aslanlarım.
<laughs>
Sol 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 sol.
Bak burada burada.
Sol. 30 63 beyaz düştü.
Bir canı.
HS S S onu da S.
Çıkamıyorlar çıkamıyorlar.
Öldürdü, öldürdü.
<laughs> Çok zevkli lan.
44 44
30 30 30 onu da
Aybo tarayın Aybo
beyaz beyaz
30 onu.
Aybo.
yiyecek o. Şu beyaz yiyecek, şu beyaz yiyecek.
Bak izle.
Çok iyi vurdum ona.
37. Öldü.
Nice.
İzleyin beni. Emir beni izle.
Koş abi.
57 abi, HS attım onun, bir canı var. Abi öldür onu, hadi bitir. Bırak bırak Ayberk.
Gidiyorum.
Kazandık mı?
Nice bro. Aldık.
Circle öldü.
Helal be. Çok sardı lan bu maç. Bu sezon akıyor arkadaşlar.
Aynen, çok iyiydi.
Cidden bu sezon akıyor.
Ranked gibiydi.
Cidden bu sezon akıyor. 17 dakikada winimizi aldık arkadaşlar. Adamsınız, kralsınız, reissiniz. Sınavda başarılar diledik. İnşallah güzel geçmiştir kardeşlerim. Yorumlara yazın bu arada. Yayında yapacağız. 20 Haziran yayınımızı unutmayın. Artı ilaveten efendim mağazadan UGC 90'la bizleri destekleyebilirsiniz. Benim de bitmiş 15 günde bir arkadaşlar burası siliniyor. O yüzden buraya girin, UGC 90 yazın ve satın almış olduğunuz her şeyde bizi desteklemiş oluyorsunuz. Şuradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.